DEM Parti olarak asgari ücretin hedef enflasyon oranında arttırılmasını asla kabul etmiyoruz. Bu emekçilerin maaşına enflasyon aracılığıyla el koymak demektir. Asgari ücret yoksulluk sınırının en az yarısı kadar olmalı. Yani bugün itibariyle asgari ücret en az kırk altı bin lira olmalı. Asgari ücret enflasyon artışına göre yıl içinde yoksulluk sınırının en az yarısı olacak şekilde de güncellenmelidir. Emekçilere sefaletten başka hiçbir şey vaat etmeyen iki bin yirmi altı bütçesine karşı ekmek ve barış için bütçeyi savunmaya devam edeceğiz. on iki Kasım'dan itibaren, yani yarından itibaren bulunduğumuz tüm yerellerde ekmek ve barış için şiarıyla alanlarda, meydanlarda olacağız. Adaletsiz planlanan bütçeye, sömüren vergi sistemine, geçindirmeyen asgari ücrete, emekli maaşlarına, işsizliğe, genç ve kadın işsizliğine, yoksulluğuna, çarşı pazardaki fahiş zamlara, açlığa, yoksulluğa karşı oldukça yoğun bir programla eylemler, etkinlikler, buluşmalar gerçekleştireceğiz. Aralık ortasında bu eylemlerimizi dört koldan Ankara'ya görkemli bir yürüyüşle taçlandıracağız. Adaletli bir bütçe, ekmek ve barış için tüm yurttaşlarımızı bu kampanyamızda ve yürüyüşümüzde yan yana olmaya davet ediyorum. Ekmek ve barış mücadelesi birlikte örgütlenerek, birlikte mücadele ederek kazanılır. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.